Sabah namazında mümin Allah'la ve melekleriyle beraberdir. Allah'la ve melekleriyle. Allah'la bir sabah namazı 5 dakika ise, 5 dakika Allah'la ve sayısını sadece Allah'ın bildiği meleklerle beraberliğin bedeli nedir acaba? Ne kazanır mümin? Ne kaybeder? Ne kazanır, ne kaybeder? Bir sabah namazında mümin Allah'la beraberliğe iman ediyorsa gerçekten, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ey Rabbim, yalnız sana kulluk ediyorum, yalnız senden yardım istiyorum diye Rabbi ile konuştuğunu hisseden mümin, o gün ne kazanmıştır? Bu hissiyatı olmayan ve bunu kaybeden ne kaybetmiştir bu kainatta? Hangi vakıf, hangi tesettür, hangi diploma, hangi hocanın talebesi olmak, o sabah namazında Allah'la beraber olmak gibi bir şey kazandırabilir?